Selamlar canlar. Nefis bir kadayıf tarifi hazırladım. Öncelikle kanalıma abone olup bu gönderiyi beğenmeyi unutmayın. Haydi tarife. Şimdi kızlar tereyağını erittim. Kadayıfıma katıyorum. Güzelce karıştıracağım. Şöyle birazcık soğusun, hemen karıştıracağım. Tereyağımı ekledim. Şöyle bir çay bardağı kadar da cevizimi ekledim kızlar. Şöyle güzelce karıştıracağım şimdi. Güzelce harmanladım canlarım. Şimdi fincanıma şöyle biraz koyuyorum. Bu şekilde. Şöyle alıp tepsime yerleştiriyorum kızlar.
Ben sana bir tane.
Tamam, bir dakika anneciğim. Şöyle yerleştiriyorum canlarım.
Aa.
Bu arada fırınımı da açtım. O da ısınıyor bir yandan. Hemen fırına atacağım. Zaten şerbetim de dolapta hazır kızlar, biliyorsunuz. Ben hep hazır bulunduruyorum şerbet. Onu ısıtıp öyle dökeceğim. Şimdi kadayıflarımı fırına götürüyorum kızlar. Nefis oldular. Vallahi görüntüsü çok güzel. Ben kadayıfı da çok seviyorum. Hemen pişmeye. Kadayıfım çıktı kızlar fırından. Şimdi şerbetini koydum. O ısınıyor. Tatlımın da ilk sıcağı çıksın. Ilık ılık dökeceğim. Şimdi şerbetini artık döküyorum kızlar şöyle. Oh. Üzerine de dondurma ya da kaymak. İftar saatini heyecanla bekliyoruz. Kadayıfım hazır artık kızlar. Şöyle üzerine de dondurma bırakacağım. Şöyle. Harika oldu. Ben şöyle keselim. Oh, yumuşacık mis gibi. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.